İnsan bu kadar uzun süre dört duvar arasında kalınca özgürlüğün değerini daha da bir iyi anlıyor, biliyor musun? Ah, bu arada Dankeschön'ü. Karakolunuzu ben çok beğendim. Hizmet çok güzeldi yani. Hizmetin sınırı yok. Sınırsız çay da muhteşemdi yani. Teşekkür ediyorum. Başarılarınızın da devamını diliyorum, tamam mı? Böyle devam edin. Bozulmayın sakın. Hadi çüz. Ah, lan Abidin o kadar çay içtim, midem şişti ya. Açlıktan öleceğim şimdi ha. Kuruş para da kalmadı. İnşallah Nisan çıkmamıştır. Kaçırmayız onu.
Şimdi kimse beni yolumdan döndüremez. Şimdi evimden çıktım, tek başıma işime gideceğim. İrademle rencide edeceğim o Sinan Hoca'yı. Oh.
Günaydın. Ben de e, ekmekleri almak için çıkmıştım. Yalnız ekmekler de tam menemenlik. Yani böyle kürek yapmalık. Yani düşün benim tarzım değildir ama yani benim bile canım çekti.
Ama yani ben de insanım canım, menemen o ya. Menemen.
Nisan, ya gerçekten ben ekmeğin menemen için bu kadar önemli olduğunu bilmiyordum ha.
Ya tabii hocam önemlidir. Yani ekmek olmazsa olmaz. Bir kere böyle bazı klas yerlerde menemeni verirken yanına ekmek falan koymuyorlar. Hı, koysalar da sanki o ekmeği yemek ayıpmış gibi davranıyorlar ya.
Ya doğru söylüyorsun, böyle bir de küçük küçük ekmek veriyorlar ya, sinir oluyorum ya.
Hı. Vallahi hocam yani ekmek işin rahiyası. Bu ekmeği böyle banacaksın ki bunun içindeki o gizli lezzetler böyle ekmeğe geçecek. Anca öyle keşfedebilirsin.
O zaman bir daha banayım bunu.
Hı?
Heh. Baba günaydın.
Sana da günaydın canım. Ne o? Menemen partisi mi var?
Hmm, vallahi seni de uyandıracaktım da kıyamadım, uyuyordun. Ee, sonra işte e, Nisan malum gelince yarısını gömdü. <laughs>
Aa, ama yani benim hiçbir suçum yok ki. Ben nereden bilebilirim? Yani bana söylemediniz. Şey Aylacığım, sen de biraz menemen ister misin?
Yok canım istemem, teşekkür ederim. Ha yani sen sabahın köründe uyandın, menemen yaptın, sonra da Nisan'ı çağırdın.
ee, şey kapının önünde karşılaştık ya, yani tamamen tamamen tesadüf. Tamamen tesadüf.
Hı hı. Tabii.
Hı, karşılaştınız, tesadüf. Sen de hemen kabul ettin çünkü menemene dayanamazsın.
Tabii.
Hı. Sen bana telefonu versene.
Hı.
Sen de artık menemenle aşk yaşarsın canım.
Ama...
Abidin Sinanlara gel, acil durum.
Gel gel.
Yalnız hocam, elinizin de lezzeti varmış ha.
Hı.
Yumurtanın yıvışlığı falan tam.
Ya Nisan'cığım teşekkür ederim de şu yıvıştığı yerine e, kıvamı desem var ya on numara beş yıldız olacak.
Ben bakarım.
Hoş geldin Abidinciğim.
Yuh be kardeşim, buraya gelme bari ya.
Yuh he? Asıl sana yuh ya. Sen bana hala nasıl kardeşim diyebiliyorsun ya? Dün senin yüzünden bütün gecemi ben Kodes'te geçirdim biliyor musun? Allah'tan polis kardeşler çok iyiydi de tam yirmi iki bardak çay içtik birlikte. İçim şişti be.
Doğru mu söylüyor?
Evet doğru söylüyor. Gecenin bir körü sokağın ortasında rap yaparsan olacağı bu. Allah'ım ya.
Bir şey söyleyeceğim de sana.
Hı.
Sen bu işlerden anlamıyorsun. Onun adı rap değil bir kere. O benim duygularımın... Bir dur ya, bırakmamışsın zaten hiçbir şeyi. O benim Nisan'a olan aşkımın artık taşması. Ha, o yüzden çok sinirliyim sana. Ama bir şey söyleyeceğim sana. Hocam. Hayır affettim seni ya. Çok güzel sofra hazırlamışsın. Aferin, affettim he.
Ya ne, ne biçim bir adam bu ya?
Abidin Allah aşkına o ne biçim yemek yemek ya?
Nisan. Çok acıktım. Çok. Öyle böyle değil.
Ya yuh artık yuh. Bırak bırak şunu bırak. Tabağı mı yiyeceksin?
Şekerim çıktı, tansiyonum düştü. Çok karnım karışık dünden yani şu an.
Ya Abidin bırak bırak hadi tamam hadi. Ee, toplanın herkes, işe gidiyoruz hadi hadi. Bırak bırak onu da onu da bırak. Aa, götürün şunu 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 götürün.
Abidin kalk Allah aşkına, ben yukarıda sana mama vereceğim.
Ama ben hala biraz yiyebilirim.
Ay ay yürü.
Abidin hadi tamam.
Şunu alayım.
Bırak o tabağı.
Ya bırak. Bırak ya. Tabağı dolu getireceğim.
Tamam hadi hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.